Hiperzeka'dan herkese merhabalar babacığım. Metin Hoca'dasın şu an. Ne yapacağız? Bu videoda ne yapıyoruz? Her yenilik geleceğimize bir katkıdır konusunu işleyeceğiz. Bilimsel gelişmelere kim katkı sağlamış, kim destek vermiş, kim neyi bulmuş, onun sonuçları nelerdir? Kitabını kap gel, ödevini yap gel. Ödevini yaptın mı babacığım? Ödevini yaptığını düşünüyorum. Hocam ne ödevi ya, ben sizi yeni görüyorum diyenler için açıklama kısmında konuyu anlattığım kitabın satın alabileceğiniz bir link bırakıyorum. Kendi benim tarafımdan yazıldı. İçinde etkinlikler, sorular, konu anlatımları, taktikler, her şey var babacığım. İşine yarayacaktır. Şimdi gel seninle hemen ne yapalım, konuya başlayalım. Hazırsın. Ben de hazırım. O zaman gel başlayalım hadi daha. Şimdi 15 ve 20. yüzyıllar arasında Avrupa'da meydana gelen bilimsel gelişmeler günümüz bilim ve teknolojisinin oluşmasına büyük bir katkı sağlamıştır. Hocam nedir bu gelişmeler? Babacım, matbaanın icat edilmesi 1. Dünyanın yuvarlak olduğunun bilimsel olarak ispatlanması 2. Yerçekimi kanunun keşfedilmesi 3. Buhar makinesinin icadı 4. Bu 4 gelişme günümüz bilimsel çalışmaların temelini oluşturmuştur. Hocam ne alaka ya, 4 tane icat saydınız, günümüzün teknolojisi nasıl oluşturuyor bu? Gel ben sana söyleyeyim nasıl oluşturuyor. Babacım matbaa. Matbaayı bir kere kim bulmuştur? Johann Gutenberg. Yani günümüz modern matbaada, klişe matbaadan bahsediyorum. 1440 yılında bulunuyor. Ama tabii matbaanın baskı tekniği sert bir kalıbın üzerine yumuşak bir maddenin üzerine baskıyla çıkarma esasına dayandığı için bu zamanla gelişme göstermiştir. Mesela kağıt üzerine yapılan ilk baskıyı ilk kez kim yapıyor? Çin Çançunlar yapıyor. Yani Çinliler yapıyor. Uygur Türkleri de Çinlilerden etkilenerek tabii ahşap harflerle baskı tekniği geliştiriyor. Avrupalılar kağıdı ne zaman bizden öğreniyor babacığım? Haçlı seferleri sırasında Türk İslam yani Müslümanlardan öğrenip Avrupa'ya taşıyor. Şimdi Avrupa'da kağıdın maliyeti zamanla ucuzlamaya başlıyor. Fakat elle yazılan kitapların çok zaman alması, hemen çoğaltılamaması bu kitap sayısını hem azaltıyor hem de fiyatını yüksek tutuyor. Bir şey azsa, çok emekle yapılıyorsa o pahalıdır baba. Tabii herkesin kitaplara kolayca ulaşması zor hale gelince de hem bilimsel bilgi seviyesi aşağıda, hem okuma yazma oranı aşağıda, hem kültürel etkileşim aşağıda. Ne demek istediğimi anladın. Çinliler matbaayı kullandı, Uygurlar onlardan etkilenerek kullandı. Avrupalılar kağıdı Haçlı seferleri sırasında bizden öğrendi. Avrupa'da zamanla kağıdın maliyeti ucuzladı. Fakat elle yazıldığı için çok kitap yok. Gel şimdi Almanya'da Johann Gutenberg 1440 yılında harfleri tahta veya madeni bir parçaya kazıyıp onları yan yana dizerek satırlar oluşturdu. Bu teknik önceki matbaa tekniklerinden farklı. Biz buna klişe matbaa diyoruz. Şimdi Gutenberg'in uygulamış olduğu bu yeni teknik bugünkü modern matbaanın temellerini atmıştır. Bak burada Gutenberg'in oluşturmuş olduğu klişe matbaa var. Şurada yine tasviri var. Bu da bizim Gutenberg amcamız. Sakalına kurban olurum. Bak ne kadar güzel bir şey bulmuşsun. Aferin. Bu sana ait abi. Çin çanculara ait değil. Bize de ait değil. Bunu yazdım Avrupa'nın hanesine. Aferin lan Avrupa. Evet, şimdi Gutenberg uygulamış olduğu bu yeni tekniğe bir isim vermiş. Demiş ki kalıpların ve harflerin harika bağdaşımı, oranı ve uyumu. Adam bir şey bulmuş, heyecanlı baba. Şimdi sen tuttun atıyorum bir yeni bir icat geliştirdin. Ya işte bulduk. Mütevazi olmanın anlamı yok. <laughs> Adam kendisini ne yapıyor? Motive ediyor. Şimdi Gutenberg'in kullanmış olduğu matbaa hareketli parçalardan oluşuyor. Bu düz sabit değil işte. Harfleri yan yana getirdim, metin uruk. Bu değil abi. Tamam, bu değil. Yani bu hareketli, direkt değişebiliyor. Çat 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 çoğaltmaya başlıyorlar. Şimdi peki matbaanın icadı hangi sonuçları ortaya çıkartmıştır? Burası önemlidir. Karşına çıkacaktır mutlaka. Babacığım bir kere okuma yazma oranı artar. Basılı kitap sayısı artar. Bilimsel gelişmelerin önü açılır ve bilimsel araştırmalar hız kazanır. Duygu ve düşüncelerin yayılma hızı artar. Abi sen yazıyorsun kitabı. Bir tane var ama bu sefer matbaa ile birlikte 100 tane, 1000 tane, 10.000 tane var. O zaman ne olur abi? Duygu ve düşüncelerin yayılma hızı artar. Bir şey çok olunca maliyet ucuzlayacağı için kitap maliyeti ucuzlar, insanların bilgiye ulaşması kolay hale gelir. Diğer taraftan kitap sayısındaki artış ile birlikte insanların bilgi ve kültür seviyesi de ne olur abicim? Artar. Olumlu bir gelişmedir matbaanın icadı. Olumlu gelişmelere ortam hazırlar diyebiliriz. Şimdi şurada bir yorum daha var. Şu an aklıma geldi. Avrupalıların kağıdı Haçlı seferleri sırasında Müslümanlardan öğrenmesi savaşların kültürel etkileşime yol açtığının bir göstergesidir. Bu da yorum olarak kalsın bir köşede, lazım olur. Evet, şurada bir etkinliğimiz var ve etkinliğe bir bakalım. Şimdi önceki konumuzun tekrarıyla ilgili bir etkinliktir bu. Şimdi ne demiş bize? Birinci öğretici olarak adlandırılan Aristo'nun düşüncelerini geliştirecek Muallimi Sani. İkinci öğretmen kimdi o abicim? Farabi'ydi. Katip Çelebi'nin yazmış olduğu Türkçe yazılan ilk coğrafya kitabı Cihannüma'dır babacığım. Bir tane daha yapıyorum. Hassas terazilerin mucidi olarak bilinmekte. Kimdir o hassas terazilerin mucidi? Hazini. Tamam mı abicim? Bunu da aldık buraya. Geriye kalanlar sende. Burada matbaanın icadı ile ilgili, şu an işlediğimiz konuyla ilgili bir etkinlik var. Buradaki metni okuyorsun. Buradaki metinden hareketle aşağıdaki ifadeleri yanlış, doğru ve yanlış olarak işaretliyorsun. Mesela ben bir tane yapayım. Matbaanın icadı bilginin yayılma hızını arttırmış mıdır? Babacım <laughs> yani tam tersi bir bilgi vermem ben. Onun için doğrudur. Okumadan cevaplıyorum. Kilise matbaanın icadıyla güç kazanmaya başlamış mıdır? Tam tersi, güç kaybediyor. Çünkü reform hareketi. Biz bu konuyu işlemiştik. Hatırlarsan matbaanın icadıyla İncil çoğaltılıyordu ya. İncil'i açıyor. Ooo, kilise yalan söylemiş. Papa yalan söylemiş. Diyor ki papacım papacım neden yalan söylüyorsun ya sen, ağzını burnunu kırarım burada.
Onun için bu yanlış. Bu ifademiz yanlıştır abi. Geriye kalanlar sende. Şimdi biz buraya şu an işlediğimiz konuyla ilgili bir soru çözelim. Şurada uzun bir soru çözeyim ya bu sefer. Buna göre demiş yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ünlemi koyduk mu? İki tane koyduk. Haçlı seferleri sırasında Avrupalılar kağıdı Müslümanlardan öğrendiler. Tamam, olabilir. Kağıdın Avrupalılar tarafından öğrenilmesi elle yazılan kitapların çoğaltılması, hızlandırmak amacıyla çeşitli yollar aramaya başladılar. Almanya'da Johann Gutenberg 1440 yılında önceki matbaa tekniklerinden farklı yöntem denedi. Harflerin tahta ve madeni bir parçaya kazıyıp onları yan yana dizerek satırlar oluşturdu. Gutenberg'in kalıpların ve harflerin harika bağdaşımı, oranı ve uyumu olarak tanımladığı bu yeni basım tekniği broşlerin ve kitapların hızla basılabilmesine imkan sağladı. Şimdi burada kağıdı bizden öğrendikleri için İslam dünyasının Avrupa medeniyetini etkilediğini söyleyebiliriz. Burada kağıt ve matbaanın kullanımı yaygınlaştıkça Avrupa'da eğitim, bilim, sanat ve din alanlarında yeni gelişmeler meydana geldi. Yeni gelişme varsa ilerleme vardır. İkinci öncülümüz doğrudur. Matbaanın gelişimiyle skolastik düşünce önem kazanır mı? Kilise zaten güç kaybetmiş. Kilise öğretisine biz ne diyoruz? Skolastik düşünce diyoruz. Skolastik düşünce matbaa ve kağıtla önem mi kazanır, önem mi kaybeder? Önem kaybeder. Zaten salakça bir düşünce. Bilimsel düşünce ilerledikçe ne olur? Önem kaybeder. Üçüncü öncülümüz yanlış. Bir ve ikinci öncülümüz doğru olduğu için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Gel bakalım. Aşağıdakilerden hangisi matbaanın icadının sonuçları arasında gösterilemez demiş. Yuvarlak içerisine aldığım iki tane ünlem koydum. Okuma ve yazma oranı artar mı? Evet. Duygu ve düşüncenin yayılma hızı artar mı? Evet. Eğitim ve öğretim faaliyetleri kilise kontrolüne geçmiş kalsın. Kitap maliyetleri ucuzlar mı? İnsanlar bilgiye daha kolay ulaşır mı? Evet. Abi matbaa ile birlikte çok fazla kitap ortaya çıkar. Bu okuma yazma oranını, duygunun ve düşüncenin yayılma hızını arttırır. Kitap maliyetini ucuzlatır. Ama eğitim ve öğretim faaliyetleri kilise kontrolüne geçmez babacığım. Bunun onunla ilgisi yok. Eğitim ve öğretim faaliyetleri kilisenin normalde kontrolünde. Matbaanın icadıyla reform hareketleri başlıyor. Reform hareketleriyle birlikte de eğitimde kilisenin eli çekiliyor ve eğitimde laiklik sağlanıyor diyebiliriz. Soru 3 ve 4 ödevindir babacığım. Ödevleri yapıyoruz. Gel bakalım şimdi. Her yenilik geleceğimize katkıdır konusuna devam ediyorum. Şimdi dünyanın yuvarlak olduğunu bilimsel olarak ispat edilmesi. Dünyanın yuvarlak olduğunu düşüncesini ilk olarak ortaya atan kişi Thales'tir abi. Thales, ben İyonlar döneminden bahsediyorum artık. Antik Yunan'dan bahsediyorum. Thales dünyadaki karaları okyanusların üzerinde yüzen bir diske benzetmiştir. Pisagor da yine milattan önce 590'da dünyanın yuvarlak olduğu düşüncesini ortaya atmış ve ilk kez dünyanın güneş etrafında döndüğü fikrini ortaya atmış. Bu çok uzak olduğu için ben Biruni'yi savunuyordum. Ha sonra hocam <laughs> Biruni'den önce de söylemişler demeyin. Abi bunlar çok uzak. Milattan önce bilmem kaç yüzyıldan bahsediyorum. Türk İslam bilginlerini savunun ha.
Bu ne yabancı futbolcu düşkünlüğü ya? Yerli oyunculara yönelin. Şimdi gel bakalım. Aristo ay tutulmasını gözlemlediği sırada ay tutulması meydana geliyor. Aristo ay tutulmasına bakıyor. Dünyanın ayın üzerine düşen gölgesinin yuvarlak olduğunu görünce diyor ki buldum. Diyor ki ödümü kopardın. Neyi buldun oğlum? Diyor ki dünyanın yuvarlak olduğunu buldum. Nereden anladın? Abi ayın üstüne bir gölge düşmüş ya. Bu gölge yuvarlak. Kare ise niye yuvarlak düştün ki gölge? İnanamıyorum diyor. Bir de burnunda et var herhalde. Evet şimdi geldik. Türk İslam bilginlerinden biri olan Biruni de Dünya Gazneliler döneminde yaşamıştır biliyorsunuz. Dünyanın yuvarlak olduğu fikrini savunuyor. Biruni dünyanın dönmesiyle taşların ve ağaçların yerinde kalmasının sebebini de yer çekimi kuvvetiyle açıklayarak Newton'dan yüzyıllar önce yer çekimi kuvvetini de buluyor. Bak herkes parça parça düşüncesini açıklamış. Genelde ne olur biliyor musunuz? Herkes bir fikir ortaya atar. Şuraya bir tane büfe açsam var ya iyi iş yaparım. Güzel para kazanırım. Diğeri der ki ya şuraya güzel bir bakkal açılsa iyi iş yapar. Diğeri der ki bir manav açılsa güzel iş yapar. En son biri gider bir market açar abi. İçinde çerezi vardır, kolası vardır, manavı vardır. Parayı kazanır. Şu an öyle bir hikaye anlatıyorum ben size aslında. Bak şimdi. Galileo Galileo teleskobu icat etmiş, gezegen ve yıldızları incelemiş. İncelemeler sonucunda gezegenlerin güneş çevresinde hareket ettiğini ve dünyanın yuvarlak olduğunu ortaya koymuştur. Aha şimdi gel gelelim dükkanı açacak kişi Magellan ve arkadaşı Delcano. Portekizli denizci Magellan ve yardımcısı Delcano dünya turuna çıkıyor. Bu turistik bir gezi değil tabi. Hani gezelim takılalım abi bu ne ya sıkıldık burada. Bu değil. Diyor ki biz bu noktadan başlayıp sürekli batıya doğru ya da doğuya doğru gidersek aynı noktaya geleceğiz. Diyor ki neden? Diyor ki çünkü dünya yuvarlak. Hadi gel ispatlayalım diyorlar. Bunlar abi çıkıyor yola. Hep aynı yöne doğru gidiyorlar ve döndüklerinde aynı noktaya varıyorlar. Ve bilimsel olarak dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanmış oluyor. O zaman dünyanın yuvarlak olduğunu bilimsel olarak ispatlayan kişi Magellan ve arkadaşı Delcano. Tabii Magellan aslında bunu ispatlayan kişi başlangıçta Magellan ve Delcano ama bunlar Filipinlere geldiği zaman arkadaşı Delcano ile birlikte Filipinli yerel halk ile bir savaşa giriyor. Ya bir sıkıntı çıkıyor herhalde abi oradan ekmek versene ne kadar 5 lira. La 5 lira ekmek mi olur oğlum? Deyip bir kavgaya tutuşuyor. Sonra ortalık çarşı karışıyor hacı. Orada Magellan'a kıyıyorlar abi. Magellan'a kıyıyorlar. Ben bunu çok Magellan'ı anlatırken çok duygusallaşıyorum. Çünkü adam bilimsel bir şey ispatlayacak, arkadaşına nasip oluyor. Hatta bizim Filipinli bir hocamız vardı. Eski okulumda çalıştığımda. Hocaya dedim ki hocam dedim Magellan'ı senin akrabaların mı öldürdü <laughs> dedim. O hocam dedi benim akrabalarım öldürmedi. Öldüren kişinin adı ne dedim. Dedi ki Lua Lua. Yani Magellan'ı öldüren kişinin adını bile biliyoruz artık. Lua Lua öldürüyor. Bir de ünlü biriymiş ha Filipinler'de. Atatürk gibi bir şey yani. Ta o çağlardan kalma.
Evet, şimdi dünyanın yuvarlak olduğunu bilimsel olarak ispatlanması ne için önemli hocam? Şu açıdan önemli. Skolastik düşüncenin zayıflamasına ortam hazırlıyor. Çünkü kilise öğretisi olan skolastik düşünceye göre papalar, papazlar, rahipler diyor ki dünya düzdür. Fazla aşağı gitme, aşağı düşersin diyor. Tepsi şeklindedir. Bir öküzün de boynuzları üzerinde durmaktadır diyor. Neden öküz? Onu da anlamış değilim. Tabi bu da skolastik düşünceyi zayıflatıyor. Skolastik düşünce zayıflayınca bilimsel çalışmaların önündeki engeller ortadan kalkmış oluyor diyebiliriz. Şimdi gel gelelim bu elma olayına. Abi kütle çekim kanunun keşfedilmesine. Yer çekimini kim bulmuştur babacığım? Newton bilimsel olarak ispatlıyor ama yer çekimi nedir? Dünyanın ve diğer gök cisimlerinin üzerinde bulunan varlıklara uyguladığı çekim kuvvetine biz ne diyoruz? Yer çekimi ya da kütle çekim kuvveti adını veriyoruz. Tabi Türk İslam bilginlerinden hem Hazini hem de Biruni çekim kuvveti konusunda çalışmalar ne yapmıştır? Yapmıştır. Ama tabi kafasına elma düşen Newton yer çekim kanunu ile ilgili bilimsel olarak bir ispat içerisine girip ne yapıyor? İspat diyor. Ona nasip oluyor. Yapacak bir şey yok. Kime niyet, kime kısmet. Saçları da herhalde maşa mı yapmış? Ne yapmış? Kıvırcık mıvırcık duruyor burada. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Zaten uyuz oluyorum bu Newton'a. Bilimsel yanına saygı duymakla birlikte böyle bu Newton'a uyuz oluyorum. Bence şurada Biruni'yi anlatabilirdik ya. Çok ısrarcıyım bir Biruni konusunda. Ben birkaç tane daha video çekersem Avrupa'ya kabul ettiririm Biruni'nin bulduğunu. Evet, şimdi devam edelim. Bilim insanı Kepler var. Bu da Kepler gezegenlerin hareketleriyle ilgili gözlemler yapıyor. Tabii güneş çevresindeki hareketleri 3 kanunla açıklıyor. Newton da Kepler'in yapmış olduğu bu kanunları, bu çalışmaları geliştirip yapmış olduğu çalışmalar sonucunda kütle çekim kuvvetini buluyor. Ben buradan bu bilgiden sana bir yorum çıkartırım. Bilimsel bilgiler birikimli olarak ilerler. Bilimsel bilgiler yani bilim insanları birbirinden faydalanarak yeni keşifler ortaya koyabilir. Tabii abicim konunun özü burada. Dünyanın yuvarlak olduğunu bilimsel olarak ispatlanması, kütle çekim kanununun ispatlanması, Avrupa'da bir daha söylüyorum skolastik düşüncenin zayıflamasına ve bilimsel çalışmanın hız kazanmasına ortam hazırlıyor. Yani Avrupa bilimsel olarak ileriye gitmiştir ama bu keşifler olmasaydı skolastik düşünce yıkılmazdı ve bilimsel çalışmalar yapılamazdı. Ben ondan bahsedeyim. Konunun özü budur zaten. Matbaa icat edildi, bilginin yayılma hızı arttı. Kütle çekim kanunu bulundu. Dünyanın yuvarlak olduğu ispatlandı. Bunların hepsi bilimsel düşünceye katkı sağlamış. Çünkü skolastik düşünceyi ortadan kaldırmıştır diyebiliriz babacığım. Gel iki tane soru çözelim seninle. Bir su içebilir miyim? Bir su içebilir. Sen de iç, sen de iç, sen de iç. Sıkıntı yok. Kusura bakma.
Bu arada kesmiyoruz bu arada ha. Ben doğal bir adam babacığım. Yok öyle ya, burayı kes şurayı at böyle böyle yok. Yemin ediyorum sana şu an ışık üstüme düşse onu kaldırırım böyle. Üstümü silkeler devam ederim ve kesmem. Ya babacığım bu hayatın ta kendisidir. Başımıza her şey gelebilir. Relax oluyoruz. Hadi gel bakalım. 15 ve 20. yüzyıllar arasında Avrupa'da meydana gelen bilimsel gelişmeler günümüz bilim ve teknolojisinin oluşmasına büyük bir öneme sahiptir. Aşağıdakilerden hangisi verilen açıklamayı destekleyen nitelikte bir gelişme değildir? Dünyanın yuvarlak olduğunun bilimsel olarak ispatlanması var mı? Var. Yer çekimi var mı? Var. Matbaanın icat edilmesi var mı? Var. Tekerleğin icadı var ama Avrupa ile ilgili değil. Tekerlek icat edildikten sonra dişli çarklılar, işte çıkrık, günümüzde saat varsa, günümüzde araç lastikleri, tekerlekleri varsa, dişli çarklı olan ne varsa abicim tekerleğin sonucudur. Geriye kalan 3'e de bakalım hadi. Bilim insanlarının yukarıdaki verilen sorulara cevap aramaları aşağıdaki buluşlardan hangisinin ortaya çıkarmasına yol açmıştır? Bilim insanları dediğim bakalım. Fırlatılan gülleler yer küreye tekrar düşmeden evvel neden belli bir yol izler? Gezegenler neden belli bir yörüngede hareket eder? Dünya saatte yüzlerce kilometre hızla topaç gibi dönerken neden uzaya fırlamıyoruz? Ne var çünkü yer çekimi var. Bu kütle çekim kanunu bulurken Newton'un kendisine sormuş olduğu aslında sorulardır. D seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Buradaki ikinci sorum da abicim ödevi. Evet babacım gel bakalım. Ben sana şimdi buhar gücünü bulacağım. Bir de nanoteknolojiden bahsedeceğim sana. Şimdi babacım Denis Papin diye bir adam var. Bu adam düdüklü tencereyi buluyor. Hocam düdüklü tencerenin konumuzla bilgisi var mı? Var babacım. Var ki anlatıyorum. Adam atıyor eti, patatesi. Ondan sonra suyunu falan koyuyor. Baharatlarını koyuyor. Kapağını kapatıyor. O düdüklü tencerenin içerisinde pişiyor bir güzel. Açıyor abi. Döküyor tabağa. Bandırıyor somun ekmeği. Lan yemin ediyorum çok güzel olmuş ha. Et de lokum gibi. Tamam da kısa sürede bunu nasıl pişirdin babacığım? Buhar gücüyle pişiriyor abi. Şimdi 1679 yılında Denis Papin'in bulmuş olduğu düdüklü tencere buhar gücünün yemek pişirmek amacıyla kullanılmasını sağlıyor. Ama tabi Thomas Savery var. Bu da 1698 yılında vakumlama tekniğini kullanarak maden ocağındaki suyu dışarı atmayı başarıyor. Bak Denis Papin buhar gücüne bir ne yaptı? Bir gıdıkladı orayı. <laughs> Hafif bir buluş var. Buhar gücü yemeği pişiriyorsa daha güçlüsü daha güçlü bir şey yapabilir. İşte Thomas Savery'nin yaptığı bu olay bu. Şimdi bu gelişmeyle buharın yemek pişirmek dışında da kullanılabileceği anlaşılmış oluyor. Yemeği pişirdin. Maden ocağındaki suyu dışarı atmayı da başardın. Abi burada görmüş olduğunuz hafif göbekli, benim gibi kısa boylu 1764'teki James Watt ne diyor abi?
Ben bir şey buldum. Ne buldum babacığım? Buhar makinesini buldum. Buhar makinesini geliştirdikten sonra, ama nasıl geliştiriyor? Bir oda sürekli sıcak, bir oda sürekli soğuk tutuyor ve orada buharı üretiyor. Tamam hocam, hayırlı olsun, saunaya mı gireceğiz? Yok babacığım. Sauna ile bilgisi yok bu durumun. Hocam buharlı sauna içeri girip burada zayıflıyorlar mı? Hayır, öyle bir şey yok. Babacığım şimdi James Watt 1781'de yeni mekanik aksamlar ekliyor buna. Buhar makinesini iyice geliştiriyor ve kullanışlı hale getiriyor. Abi ben şunu anlatmaya çalışıyorum sana. James Watt'ın bulmuş olduğu buharlı makina günümüzdeki bütün makinelerin temelini oluşturmuştur. Olay bu. Bak şimdi. Buhar makinelerini nerede kullanmaya başlıyoruz? Tekstil ve kağıt üretiminde kullanmaya başlıyoruz. Bu da sanayi devriminin başlangıcı. Al sana sanayi inkılabı. Başımız belaya girdi. Kömür lazım, ham madde lazım, işçi lazım, sendika, ondan sonra işçi hakları. Abi her şey işte burada doğuyor ortaya. Bak adam buhar gücünü. Ama ben bunu kime yazarım? Ben bunu James Watt'a yazmam babacığım. Ben bunu göbeğini düşünen, midesini düşünen ve düdüklü tencereyi bulan Denis Papin'e yazarım. Adam abi haşlama yapmış, et çok güzel olmuş, lokum gibi olmuş diyebilir. Adamın amacı yemek yemek olabilir ama esin kaynağı olmuş da millete. Adam bunu 1679'da bulmuş. Ondan sonra 18-20 yıl sonra Thomas Savery muhtemelen çalmıştır. Yemeğe gitmiştir akşam. Demiş ki Thomas akşam yemek yapıyorum ama düdüklü tencerede gel akşam. Thomas gitmiştir muhtemelen yemek. Ne güzel pişmiş lan bu et demiştir. Denis Papin de demiştir ki abi ben bunu düdüklü tencerede yaptım. Buharda pişmiş. Çok güzel lezzetli karabiber tuz attım 10 numara. Ondan sonra James Watt da abi Denis Papin'e yazarım ben bunu. Şimdi gel bakalım. Sanayi devrimi ilk olarak nerede başlıyor? İngiltere'de. İlk olarak hangi alanda başlıyor? Dokumacılık alanında. İngiltere'de dokumacılık alanında başlıyor. Bilimsel bilgi ve birikimin ilerlemesinde, tabi bilimsel bilgi ve birikimin teknolojiyle birleşmesi sanayi devrimini başlatmıştır. Özellikle aydınlanma çağındaki bilimsel bilgi birikimi sanayi devriminin, sanayi inkılabının başlamasında etkili olmuştur diyebiliriz. Şimdi hocam sanayi devrimi nedir? Bak buradaki buhar makinesidir ha, görüyorsun değil mi? İşte bunu geliştirerek abi güç olarak kullanıyorlar. Şimdi sanayi devrimi temel olarak nedir biliyor musunuz? İnsan ve hayvan gücünden makine gücüne geçiştir abiciğim. Normalde kol kas kuvvetiyle işleri yapıyorsun ama artık seri üretim başlıyor ve sanayileşme başlıyor. Büyük fabrikalar kuruluyor. Bu çok fazla mal üretimidir. İnsan gücüne duyulan ihtiyacın azalmasıdır. Sanayi inkılabı ile birlikte kırlardan kentlere göçler yaşanıyor. İletişim ve ulaşım imkanları gelişiyor. İşçi sınıfı ortaya çıkıyor. Geniş aile tipinden çekirdek aileye geçiş söz konusu. Eskiden anne, baba, torun, torba, çocuk hepsi beraber yaşayıp kırsal kesimde geniş aile. Şehir merkezlerine gidiyorsun, çocuk bile yok. O derece çekirdek. Çekirdek bile değil.
Şimdi ilk üretilen buharlı makinelerde kömür ve su gücüyle çalışıyordu. Tabi teknolojinin gelişmesiyle birlikte enerji kaynağı olarak ne kullanılmaya başlandı? Taş kömürü, işte fosil yakıtlar. Daha sonra elektrik ve yenilenebilir enerji kaynakları. Mesela günümüzde elektrik araçlara dönüş var. Kullanılmaya başlamış. Tabi günümüzdeki makinelerde çeşitli yazılımlar sayesinde bilgisayarlar tarafından kontrol edildiğini söyleyebiliriz babacığım. Şöyle bir durum söz konusu. Sanayi inkılabı ile birlikte birçok alanda gelişme var ama müfredatta olduğu için bir sonraki konularda bunu sonraki ünitede göreceğiz zaten. Mesela işte buharlı lokomotifler yapılıyor. Ulaşım alanına katkıdır. Sanayide yine ham madde kaynağı ihtiyacı ortaya çıktığı için sömürgecilik başlıyor. İşte işçi sınıfı ortaya çıktığı için çocuk yaşta işçiler çalıştırıldığı için işçi hakları gündeme geliyor baba. Sendikalaşma gündeme geliyor. Bunların hepsi sanayi inkılabının, sanayi devriminin sonucudur. Biz de bu konuyla ilgili bilmeniz gereken sanayi devriminin ne olduğu ve neye ulaştı. Günümüzdeki bütün teknolojik gelişmelerin temelinde, makinelerin temelinde buhar gücü vardır. Burada görmüş olduğunuz James Watt amcanın, bana göre Denis Papin'in eseridir. Nanoteknolojisi diye bir kelime var. Nanoteknolojisi ya da nanoteknoloji diyelim. Nano ne anlama geliyor biliyor musunuz kelime anlamı olarak? Cüce. Cüce anlamına ya da küçük anlamına gelir nano. Mesela benim adım Nano değil. Ben boyum kısa ama ben nano değilim. Nano çok çok küçük. Ben oğlum 1.63'üm, o kadar da değil babacım yani. Bizim de bir boyumuz posumuz var yani. 15 yaşından beridir aynı boyda olabilirim. Ama önemli değil. Şimdi bak, 1 nanometre 1 metrenin milyarda birine eşittir. Abi bak, toplu iğnenin ucundan daha küçük. Nano budur. Bak şimdi 250 bin kez büyütme yapabilen modern elektron mikroskoplar sayesinde atom ve moleküller görülebilmektedir. Yani bak abi, o nano dediğimiz çok çok küçük. Aşırı küçük. Peki hocam bu ne işe yarıyor ya bu nanoteknoloji? Akıllı ilaçlar. Mesela ilacı sana şey yapıyor, içinde çip var, gönderiyor tam kalbinin oraya. Kana karıştırıyor, bilmem ne yapıyor. Ondan sonra günümüzde mesela kirlenmeyen kumaşlar, çizilmeyen plastik, akıllı ilaçlar nanoteknolojinin ürünüdür. Geçen gün ben bu konuyu anlatmadan önce Instagram'dan gezerken bir video izledim. Nanoteknolojiyle yapılmış mutfak zemini diye yazmışlar. Acaba nasıl bir zemin dedim. Suyu döktü. Bak ne oldu biliyor musun su? Su döküldü. Su direkt aynı anda toplandı bir yere ve şeye doğru gitti abi. Bak gider yani, herhangi bir meyil yok. Mutfağın ortasındaki su birikti. Hemen bir gider buldu. Su oraya doğru gitti. Burada su akıllı değil. Zemin akıllı abi. Nanoteknoloji kullanmışlar çünkü. Evet, nanoteknoloji de önemli babacığım. Şimdi kazanım pekiştirme etkinliğine bakalım. Burada Newton'dan yüzyıllar önce yer çekim kuvvetini dile getirmiştir. Abi buraya ne yazıyoruz yine? Biruni yazıyoruz.
Ay tutulması gözlemlediği sırada dünyanın ayın üzerine düşen gölgesinin yuvarlak olduğunu görmüş ve dünyanın yuvarlak olduğunu dile getirmiştir. Ne diyoruz biz buraya? Aferin sana Aristo. Aristo! Seslenmek için çok güzel bir isim. Aristo! <laughs> İcat ettiği teleskop sayesinde gezegen ve yıldızları incelemiştir. <laughs> Abi Galileo. Galileo yazıyorum. Yanlış yazıyor olabilirim ama önemli değil. 4, 5, 6, 7 ödevindir abi. Burada buhar gücüyle ilgili bir metin var. Bu metni okuyarak buradaki 5 soruyu doğru yanlış olarak işaretliyorsun. Yine ödevindir ama ben bir tanesini yapayım. Buhar gücünün keşfiyle ulaşım faaliyetleri kolay hale gelmiş midir? Buharlı lokomotiflerin bulunması ulaşımı kolaylaştırmıştır. Günümüz teknolojisinin oluşmasında buhar gücü önemli rol oynamış mıdır? Evet. Hadi geriye kalan 3 tane sizde olsun abi. Günümüzdeki bütün teknolojik gelişmelerin temelinde buhar gücü vardır. Arabayı kullanabiliyorsan, uçak varsa, tren varsa, ya aklına ne geliyorsa artık. Hepsi abi burada buhar gücünün bir sonucudur. Gel seninle kaç soru var burada? 3 soru var. Hadi bakalım. Bu gelişmelerin ortaya çıkmasına yol açan icat aşağıdakilerden hangisidir? İletişim ve ulaşım imkanları gelişmeye başladı. Kırlardan kentlere göçler yaşandı. İşçi sınıfı direkt şu işçiden çıkartırsın bunu, eşittir. Buhar makinesi. Sanayi inkılabının sonuçlarıdır zaten bunlar. Verilen metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cüce veya küçük anlamına gelen nanometre 1 metrenin milyarda birine eşittir. Artık 250 bin kez büyütme yapabilen modern elektron mikroskoplar sayesinde atom ve moleküller görülebilmektedir. Bu sayede nokta nokta kullanarak yüzyıllarca yeni ve faydalı malzeme üretebilmektedir. Artık kirlenmeyen kumaş, çizilmeyen plastik ve akıllı ilaçlar rahatlıkla üretilip kullanılabilmektedir demiş. Burada babacığım nanoteknolojiden bahsettiği için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Soru 1 ödevindir. Unutmuyorsun lütfen. Şimdi bir sonraki videomuzda özgür düşüncenin bilimsel bilgiye, bilimsel gelişimine katkısını öğreneceğiz. Onu anlatacağım ben sana. Sen ne yapıyorsun? Bu ünite içerisinde ne yapıyorsun ya diyor. Sorguluyormuş. Sen ne yapıyorsun ya? Öyle değil. Sen ne yapacaksın? Sen gideceksin babacığım, ödevlerini bitireceksin, sonra geleceksin. Kitabını kap gel, ödevini yap gel diyorum. Açıklama kısmında bu kitabı satın alabileceğim bir link bırakıyorum. Oradan kitabı satın alabilirsin. Sosyal medya hesaplarımız açıklama kısmında videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorsun. Babacığım sosyalde Metin Hoca'dasın ama çok çalış ki 100 alasın. Sonra Metin Hoca'dan çalışıp 30 aldım diye adımı çıkartma benim. Çünkü ben seni seviyorum, sen de beni seviyorsun biliyorum. Ders çalışmamız lazım. Ödevleri de onun için veriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz babacığım. Görüşmek üzere.